Konuşulan konulardan biliyorsunuz televizyonda da hastaların da sorduğu bir diğeri beslenmeyle ilgili.
Ha, evet, o hep.
Bununla ilgili çok soru geliyor. Yani prostat kanseri olsun, diğer konularda hani bunların etkisi var mı prostat kanseri oluşumunda? İlk başta söylediğim gibi birçok çalışma var. Bir sürü yiyecekle ilgili ama net bir veri yok bununla ilgili. Ama en azından vücut yağ oranının artması, en çok konuşulan konulardan biliyorsunuz obezite. Yani bunun fazla kilonun kanser riskini arttırdığını biliyoruz. Bu prostat için de geçerli. O yüzden önemli olan hani vitaminlerle ilgili de çalışmalar var.
Evet.
Hatta olumsuz etkisi gösterilen vitaminler de var. O yüzden çok kontrolsüz vitamin almak da doğru değil. Ama sağlıklı beslenmek, kilolu olmamak bu erkekler için de prostat kanseri için de çok önemli. Fiziksel aktivite çok önemli. Az önce söylediğim gibi maalesef hani Covid dönemindeyiz ama fiziksel aktivite, egzersiz yapmak, yürüyüş yapmak, yaşam kalitesini, hayat kalitesini arttıran faktörlerden birisi. Kemik yoğunluğu azalabilir. Kadınlarda olduğu gibi erkeklerde de kemik erimesi olabilir. Özellikle bu testosteron seviyesini baskıladığımız için.
Evet.
Güneşe çıkmak önemli, D vitamini önemli, kalsiyum D vitamini takviyesi almak önemli. Bazen zaten kemik hastalığı olanlarda kemik güçlendirici, kemik koruyucu ilaçlar da veriyoruz. Ama genel olarak hani sağlıklı beslenmek hepimizin yapması gerektiği gibi aslında prostat kanseri hastalarında olduğu gibi hepimizin de yapması gereken sağlıklı beslenmek, fiziksel aktiviteyi devam ettirmek mutlaka düzenli bir şekilde. Bunları yapmak önemli.